Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türk sularında çok büyük hırsızlık girişimi, petrol duyurusu yaptılar, sondaja başlıyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin petrol araması için ruhsatlandırılan bölgede çok sinsi bir hırsızlığın planı yapılıyor. Duyuru resmen geldi. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de tek taraflı ilan ettiği sözde münhasır ekonomik bölgesinin 12 numaralı parselinde sondaj hazırlıkları büyük bir skandalın habercisi olmaya başladı. Yavru Vatan'da merhum Rauf Denktaş'ın danışmanı gazeteci yazar Sebahattin İsmail konuyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sebahattin İsmail, Rum yönetimi tek taraflı ilan ettiği sözde münhasır ekonomik bölgenin 12. parselinde teyit sondajı yapacak. Bu amaçla bir seyir duyurusu yayınladı. 12. parsel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından hidrokarbon aramaları için Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ruhsatlandırılan alanla çakışıyor. Bu durum adada gerginliği yükseltecek dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasını alıntılayan İsmail, Kıbrıs Türk halkı Kıbrıs adasının ortak sahibidir. Ada üzerinde ve çevresinde tüm doğal kaynaklarda eşit hakkı bulunmaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak konunun diyalog ve işbirliği yoluyla çözülmesini tercih ettiğimizi her fırsatta dile getirerek 2011, 12 ve 2019 yıllarında ve son olarak 1 Temmuz 2022 tarihinde bölgedeki hidrokarbonlarla ilgili Rum tarafına kapsamlı öneriler sunduk ifadelerine yer verdi. Değerli izleyenler, ancak Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs Türk halkının müktesep haklarını gasp etmek pahasına faaliyetlerine devam ederek adadaki statikodan fayda sağlamakta ısrar ediyor ifadelerine yer verildi.